Şşt. Alo. Şşt. Hop, nereye?
Dürümcüye.
Ya oğlum kurtul artık, söyle ya. Sen beni seviyorsun değil mi?
Ne seveceğim lan seni gerizekalı herif. Biz mesai arkadaşımız vurulunca öyle arkamızı dönüp gitmiyoruz ha.
Oğlum ben sana bir imkan verdim anla diye. Al işte artık gerisi sende. Hadi.
E ben gelecektim, sen niye zahmet ettin?
Geldim geldim dur. Makas var mı?
Vereyim.
Bunları aldım. Şöyle her masaya da birer tane vazo aldım, çok güzel. Uçlarından kesip koyarız. Sen iyi misin?
Yok bir şey. İyiyim.
Aa, ağladın mı sen?
Yok ya, ben gece az uyudum. Ondan gözlerim şey olmuştur.
E, neşen nerede senin?
Burada. Yok bir şey. Vallahi tamam hadi.
Ay çok güzelmiş burası. Vallahi içimizden biri hayallerinin peşinden koşuyor. Aferin kız sana.
Çok güzelmiş bunlar.
İşte öyle aldım da işte masalara koyarken solarsa falan sen buradan halledersin.
Sen nasıl gelebildin? Kaan'ı okuldan almayacak mıydın?
Babası alacakmış.
Oğlumu okuldan ben alacağım. Nokta. Alacağım değil, alacağım ve nokta. Ayrıca evde görüşürüz de yok. Buram buram mesafe.
Artık böyle olması gerektiği gibi.
Tamam. Peki bunda seni rahatsız eden ne?
Böyle direktif almak. Neymiş o alacakmış sormadan etmeden. Düşman gibi. Böyle olursa Kaan üzülür yani, ondan diyorum.
Ondan demiyorsun. Abim üzerinden ilgisini çekince senin bir elin ayağına dolaşmış. Bana öyle bakma. Gözlerine dayanamayan ben değilim. Abim. O da bir süre yüzüne bakamayacak muhtemelen.
Gözlerime dayanamadığı için falan değil, yüzü olmadığı için.
Yağmur Allah aşkına yapma. Sen adamı boşamışsın, kapında yatmış. Ne yüzü olmadığında. Sadece affedemeyeceği bir şey yapmışsın.
Af filan istemiyorum ki ben. Ayrıca affedilecek bir şey de yapmadım yani Nilüfer. Allah aşkına sen yapma bari.
Ben yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Sadece abimin affedemeyeceği bir şey.
İyi, ilgilenmiyorum.
Tamam. Ne güzel işte. Yani senin için bir sorun yoksa.
Buyur bakalım. Al.
Eyvallah Metin abi. Ya bir şey diyeceğim, bu çiğ mi falan değildir değil mi? Şarbon marbon.
Ya ben senin çocukluğunu biliyorum. Bana komiserlik falan <laughs> sökmez. Otur ye.
Abi bir kola versene bana ya.
Bekle, bekle.
Metin abi.
Efendim.
Şimdi bu bana küs de biraz ilgilen bununla ya.
Bence fazla konuşuyorsun ondandır. <laughs> Ondan küs sana.
Abicim bak daha yeni iki tane kurşun yedim.
He.
Ha?
Sana bir şey olmaz. Vurulmazsın sen.
Ne yapalım? Diktirelim mi?
Oğlum pahalı, pahalı bir kazak.
Allah'ım yarabbim. En çok konuşuyor hem de hep paradan konuşuyor abi. Duyuyorsun değil mi?
Vallahi emin ol, benim param sende olsa sen de benim kadar hatta daha fazla konuşursun. Sabaha kadar konuşursun.
Abi bunun parası nereden var?
Heh. Ya Amerika'da hani ödül koyuyorlar ya suçluların başına.
Ha.
Bu da bir iki tane yakaladı öyle. <laughs> İşte parayı öyle.
Bu yakalasa yakalasa işportacı yakalar be abi.
Ay, ya o kadar komiksiniz ki var ya. <laughs> Hiç komik değil. Hiç komik değilsiniz vallahi. Ama bak bu hikayeyi sevdim. Yani biri sorarsa net bunu söyle onlara.
Yok ya. Sana mı soracaktım ben?
Gacırt.
Bak sana bir şey diyeceğim. Bence Yüksel Amir var ya havalarda uçuşacak. Yani ikide iki yaptık. Önce mahalle sonra postane. İyi gidiyoruz.
Senin yaşlı teyzeden haber yok mu lan?
Aramadı. Yani demek ki düğün yokmuş bugün.
Ben kaçar.
Nereye?
Şu Ekrem midir nedir? Babam onunla ilgili birisiyle görüştürecek beni.
Al. Sen de kalsın. Babanı alırsın bununla. Selam da söyle. Ben Kaan'ı alacağım. Bir şey çıkarsa haber ver.
Kaan'a selam söyle.
Tamam. Cüzdan yok ki. Metin abi hesabı yazarsın.
Tamam güle güle.
Haydi görüşürüz.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.